Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi yumuşacık sulu sulu köfte tarifiyle karşınızdayım. Ee, öncelikle malzeme, malzemelerimizi sayalım. Bir tane orta boy soğan, üç yüz gram dana kıyma orta yağlı olacak şekilde, iki, iki buçuk yemek kaşığı galeta unu, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı da karbonat. Çok az bir şekilde de gördüğünüz gibi şu kadar soda olacak. Bu da içinin yumuşacık, sulu sulu olmasını sağlayacak. Tarifimize başlayabiliriz. Bunu biraz sıkıyoruz. Gördüğünüz üzere bir tık suyu geliyor. Köftemize acılık tat gelmesin diye bu suyunu süzüyorum. Daha güzel bir köfte oluyor. Acı tat gelmiyor. Dana kıymamızı alalım. Üzerine galeta unumuzu, tuzumuzu, baharatlarımızı koyuyoruz. Birazcık yoğuruyoruz. Köftemizi ne kadar çok yoğurursak o kadar lezzetli olur. İyice yoğurmamız gerekiyor, püf noktamız. Tam iki kişilik sulu sulu bir e, yarım çay kaşığı karbonatı da üzerine doğru ekleyelim. Az bir şey sodayla etkileşime sokalım. Hatta bu kadar soda yeterli bile. Bu kadar sodam da kaldı.
Çok az bir miktar kullanıyoruz sodada. Karbonatı etkileşime sokalım diye daha güzel kabarsın köftelerimiz. Köftemiz hazır. Şimdi şekillendirmeye geçebiliriz. Şekillendirmek için de az bir şey elime su bandırmak için, elime çok köfte yapışmasın diye kıyma. Şöyle, e, bu büyüklükte köfteler, köfteler alıyorum elime. Şöyle tam bu şekil veriyorum. Gördüğünüz üzere. Yine aynı şekilde böyle böyle kıymam bitene kadar şeklini vereceğim. Parmaklarımla şeklini veriyorum.
Köftelerimizin şeklini vermemiz bitti gördüğünüz üzere. Güzelce streçleyip buzdolabında yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Dinlenen köfte daha güzel olur dediğim gibi. Birazcık dinlenmeye bırakacağım dolapta. Sonra kızartma işlemine geçeceğim. Tam iki kişilik bir köfte tarifim. Ee, iki kişilik aileler için tam ideal. Dinlenmeye koyuyorum şimdi. Yarım saat, bir saat hani dinlenecek dolapta. Sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi köftemizi kızartmaya başlayacağız. E, tavamızın çok iyi bir şekilde kızması gerekiyor. İyice sıcak olması gerekiyor ki köftelerimiz yapışmasın ve daha güzel e, kızarsın diye iyice kızdırmamız gerekiyor tavamızı. Evet arkadaşlar, tavamız iyice kızdı. Köftelerimizi yerleştirmeye başlayabiliriz. Ateşimi orta ateşe getirdim. Biraz düşürdüm. En yüksekteydi, düşürdüm. Köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, köftelerimizi kızartmaya başladık. Ee, püf nokta vermek istiyorum. Köftelerimizin bir yüzü kızarmadan döndürmüyoruz. Yoksa suyunu salar ve kuru bir köfte olur. Kuru köfte olmaması için önce ilk yüzü kızarsın iyicene, sonra döndürelim köftelerimizi. Yüzü pişecek. Çok kısık ateşte pişirmeyelim. Yoksa köftelerimiz kurur. Orta ateşte. Ben bir tık daha pişmiş seviyorum.
Evet arkadaşlar, köftemiz gördüğünüz üzere pişmiş bulunmakta. Doku testine geçebiliriz. Şöyle göstereyim. Şöyle yumuşacık, sulu sulu köftemiz hazırdır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğenip takip ederseniz çok sevinirim. İyi günler.